Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin on beş model S altmış. Orijinal yüz bin kilometrede. Ee, diğerlerinden farklı olarak, e, R-Desing jantlara sahip ve, e, gündüz farları, katlanır ayna, otomatik el freni, çarpışma önleyici gibi ekstra özelliklere sahip. Yani şöyle diyebiliriz ki hayalet ve, e, sunroof dışında full bir araçtır. Detaylarını göstermek gerekirse, e, şurasında küçük bir, e, çatlak görüyorum. Aynı zamanda, e, tamponunda küçük bir, e, çizik görüyorum. Onun dışında herhangi bir sorun, e, göremiyorum araçta. Gayet temiz, güzel kullanılmış bir araba. İçinde deformasyon, e, yoktur. E, aynı zamanda aracımızda elektrikli koltuk, e, gündüz farları gibi, e, güzel özellikleri var. Ve çarpışma önleyici de var bu araçta. Aracın arka park sensöründe ve sürücü, e, koltuğundaki emniyet kemerinde bir temassızlık, e, var, çalışmıyor. Yani ortalama beş yüz lira gibi maliyet söz konusu. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.